Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere kavurmalı tost yapacağım. O zaman tostumuzun yapımına geçelim. Tost ekmeklerimi tost makineme koydum. Normal ekmekle de yapabilirsiniz. Normal ekmekle yapınca önce şöyle hafifçe bir ısıtın. Ondan sonra tostunuzu yapın. Daha ekmeğin incelmesini de sağlarsınız. Kaşar peyniri içinde daha kolay erir. Tost ekmeklerimin üzerine salça sürüyorum. İki katına da sürdüm. Çok salçalı sevmiyorsanız tek kata da sürebilirsiniz. Şöyle hemen kaşar peynirimi yerleştiriyorum. Kavurmam var. Kavurmam hazır kavurma. Kavurmamdan bol bol koydum. Tabii bunu bir kahvaltı değil, mesela bir öğün olarak da yiyebilirsiniz kavurmalı olduğu için. Yanında bir ayran harika bir akşam yemeği de olabilir bekarlar için, öğrenciler için. Şöyle üzerine birazcık turşu, birazcık mısır. Şimdi üzerine ekmeğimi kapatıyorum. Tost makinamı basıyorum. Kaşar peynirim erinceye kadar bekliyorum. Kaşar peynirim erimeye başladı. Böyle cızı cızı sesi duyuyorum. Hemen üzerine şöyle birazcık tereyağı süreceğim. Bazen içine de sürebiliyorum ben yağ. Üzerine yağ sürmüyorum. Tek taraflı yeter benim için. Çok yağlı tost sevmediğim için. İstiyorsanız her tarafını yağlayabilirsiniz. Tostum artık hazır. Şöyle domates, salatalık doğradım. Tost, çay, pratik bir kahvaltı. Kavurmalı tostum hazır.